Adalet Bakanı, yarın ilan ediyorum. Yarın on ikiyi bekle. AK Parti kuruluş yıl dönümü hediyen geliyor.
İddialı bir çıkış yaptı. Kararlı açıklamanın altından avukat müvekkil duruşması çıktı.
Ben Murat Kapki, Tekirdağ Birnolu cezaevinde tutukluyum. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde avukat Mücahit Birinci ziyaretime geldi. Kendisi bana daha önce haber yollayıp bana vekalet çıkarırsa onun işini ben hallederim demişti. Yanıma geldiğinde bana bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüme koydu. Bunu imzalayıp ifadede geçen tamamı yalan ve kurgu olan şeyleri söylemem halinde. Buradan seni çıkartırım dedi. Ayrıca bu iş için benden iki milyon Amerikan doları para istedi.
C H P'li belediyelere yönelik yolsuzluk soruşturmaları rüşvet ağını ortaya koyarken, C H P Genel Başkanı Özgür Özel konunun üzerini kapatmak için çabalıyor. Saat vererek çok önemli bir duyuru yapacağını belirten Özgür Özel yine beklentilerin uzağında kaldı. AK Parti'yi zor durumda bırakacağını iddia ettiği gelişmeyi aktaran Özel'in dosyasından avukat müvekkil görüşmesi çıktı. Özel, İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması kapsamında tutuklu bulunan Murat Kapki ile görüşen avukat Mücahit Birinci'nin yalan ifade vermeye zorladığını iddia etti.
Ben Murat Kapki, Tekirdağ Birnolu cezaevinde tutukluyum. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde avukat Mücahit Birinci ziyaretime geldi. Kendisi bana daha önce haber yollayıp bana vekalet çıkarırsa onun işini ben hallederim demişti. Yanıma geldiğinde bana bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüme koydu. Bunu imzalayıp ifadede geçen tamamı yalan ve kurgu olan şeyleri söylemem halinde. Buradan seni çıkartırım dedi. Ayrıca bu iş için benden iki milyon Amerikan doları para istedi.
Özgür Özel, kırmızı kart olayındaki gibi balya balya paraları, baklava kutusundan çıkan euroları hiç gündemine almayarak beklentileri karşılayamadı. Özgür Özel'in iddialarının hemen ardındansa İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Savcılık iddialara ilişkin soruşturma başlattı. Olaya ilişkin ilk açıklamada Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi. Özel'in iddialarının doğru olmadığını dile getiren Tunç, C H P adeta bir yalan üretim merkezine dönüştü, dedi.